Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle yine örnek bezi üzerine başladım. Şöyle bir tane yaptım. Güzel bir dağ modeli. Farklı, güzel. Havlu kenarlarında, şifon başörtülerinde, namaz örtüsü, mevlüt örtüsü olarak çok güzel kullanabileceğiniz bir model. Bugün bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet, ben ipimi uzun tuttum. Şöyle uzun taktım iğneye. Arada ek yeri olmasın diye. Bir de ipimi soran oluyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir beyaz ipim var. Çizmeli marka beyaz. Şöyle. Güzel, ben memnunum bu ipten. Genelde beyaz ipler çok çabuk kırılan ipler oluyor ama bunda öyle bir problem yaşamadım. Evet, bir tanesini ben yapmıştım. Bir tane boş bırakarak diğer zürafaya ikinci dağımızı başlayalım. Şu şekilde ilk düğümümüzü yapalım. Şimdi biraz ben zürafaları iri yaptım. Daha gösterişli, daha şöyle anlaşılır olsun diye minik minik çalışmadım. İp de uzun olursa çalışması biraz zor oluyor ama. Evet arkadaşlar, 6 tane zürafa yaptım. Şimdi şu aradaki ip atlamayı, şu köprü yaptığım yeri göstereceğim. Onda da 3 tane boş zürafa bırakmıştım. Dördüncüye şu şekilde bunun üzerine diğer bademi oluşturacağız üstteki. Şöyle. Şu genişlik yeter. Şimdi 6 tane de bu tarafta zürafa yapıyoruz. 2 3 Evet, 6 tane oldu. Şimdi modelimizi bu tarafa şöyle çevirelim. Şimdi bu taraftan ilerleyeceğiz. Hem sağdan hem soldan da yapılabilir ama ben tek yönde ilerleyince daha düzgün oluyor oya. Şöyle bir pırpır yapacağım. Şu dönüşlerde. Şurada olduğu gibi. Şimdi zürafamız burada 5'e düşecek arkadaşlar. 4 5. Şu ortada atladığım ipin içine batıp şöyle sağda solda şu ipler kalacak şekilde bir tane de onun içine zürafa yapıyorum. Şöyle tam ortalayalım burayı. Ona göre sağa sola geçişlerimiz eşit olsun. İlk zürafanın içine iniyorum oradan. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, 5 tane de bu tarafta yaptım. Şimdi yine diğer tarafa döndük. Sonki yaptığım zürafanın içine batarak bir tane yine pırpır yaptım. Şöyle dağımız oluşmaya başladı şöyle arkadaşlar.
Şimdi şu bir önceki attığımız ipin içine batacağım. Yine orada bir şöyle bir geçiş oluşturacağım. Ortada yaptığımız zürafanın içine batarak bir zürafa daha yaptım. Hemen yanına geçtim. Şimdi zürafamız 2 tane oldu burada. Tekle başladık. Şimdi birer tane artıracağız böyle her sırada. Yine şöyle ayarlayarak elimizle. Evet, burada da 4 tane oldu zürafamız. 6 ile başlamıştık. 4'e düştü. Şöyle yine diğer taraftan. Örnek bezimdeki modeller de gözüküyor ama modelim beyaz olduğu için altta koyu renk zemin kullandım. Şöyle göstersin diye. Yine karşıya geçiş. Şu iplerimizi eşit yapmaya çalışalım. Uzunlu kısalı olmasın. Üste ilerledikçe çirkin duruyor. Eşit olmazsa eğer. Şöyle. Yine bir pırpır yaparak ilk yaptığım zürafanın içine batıyorum.
Havalar ısındı, artık iğne oyası yapmak zor. Hele bir de çekimler daha da zor oluyor. Şöyle kameranın altında dar bir alanda yapmak bayağı bir zor oluyor. Yine diğer tarafa geçtim. Şöyle. Diğer taraftan devam edelim. Şöyle. Ortadaki bademin modeli tam çıkmaya başladı. Artmalar yapıldıkça model kendini gösteriyor. Oldukça kolay, bunu yeni öğrenenler de yapabilir. Şöyle. Tekrar aşağı indim. İpim kırıldı. Ben mecburen şurada bir ek yapacağım arkadaşlar. Hemen kopan yerin dibinden bir düğüm yaptım arkadaşlar. Yeni ipimi taktım. Yaptıkça yıprandı demek ki iğneye çok gelen yerler. Düğümü de biraz hızlı çekince koptu. Böyle şeylerde düğüm olmasa daha güzel duruyor ama böyle kopunca da yapacak bir şey yok. Şöyle geçtim yine bu tarafa.
2 3 4 5. Şimdi yine ipin içine de bir tane zürafa yapıyorum tekrar. Şöyle. Şimdi tekrar bu tarafa döneceğiz. Şimdi altla işimiz bitti. Şu alttaki şu kayalarla. Şimdi üstü tamamlayacağız. Şu badem şurayı bir tane zürafa kalana kadar onu tamamlayacağız. Şu ip atlamalı yerlerimiz bitti. Evet. Gördüğünüz gibi zevkli bir model. Burada da yine ipin içine bir zürafa yapıyorum. Battım şöyle. 2, 4, 6, 7 tane şöyle sıralı ip bu tarafta, diğer tarafta 6 tane oluyor. Şu dönüşler olduğu için biri 6, biri 7 oldu. Tekrar battım. Şimdi her sırada eksilme. Şimdiye kadar artırmıştık. Şimdi eksilterek devam ediyoruz.
İki zürafa kaldı. Şimdi tekrar bu taraftan. Evet, tek zürafaya düştük burada. Tekrar içini batıp bu tarafta bir pırpır oluşturacağız. Şöyle. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. İpimi keseyim. Oldukça güzel, zarif bir dağ modeli. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımı arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.